Feride,
Buyurun Neriman Hanım.
dün sana verdiğim zımba nerede?
Vermiştim onu ben size.
Verdin mi? Ne zaman?
Dün çıkmadan önce masanıza bırakmıştım ya.
Allah Allah, hiç hatırlamıyorum öyle bir şey.
Öyle oldu ama.
Belki de öyle olmadı Feride. Benim hafızam zehir gibidir maşallah. Belki de sen hatırlamıyorsun.
Yalnız Neriman Hanım hani genç olan benim ya. Daha dinç bir kafaya sahibim.
Diyorsun.
Yani.
Hayır, o zımbayı bana vermedin. Aa, yalan mı söylüyorum canım? Tövbe estağfurullah. Sabah sabah sinirimi zıplatmayın benim. Daha gençmiş.
Bunadın işte, bunadın, kabul et, bunadın. Verdim ben sana verdim, hatırlamıyorsun.
Feride Hanım, burada bir zımba var. Lazım değilse Neriman Hanım'a götürebilir miyim? İşim bitince git bir zımba al demişti.
Zımba gerçekten bendeymiş. Neriman Hanım haklıymış.
İyi ya madem boşuna masraf etmemiş oluruz. Ben bunu götüreyim geleyim.
Dur, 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 dur. Sakın bir yere götürme. Götürme sakın. Neriman Hanım bunu görürse benim canımı okur. Yıllarca kafama kakar vallahi. Ne yapacağım ben şimdi? Hediye Hanım, sen bunu götür çöpe at. At bunu çöpe, kurtulalım biz bundan. Bu Neriman Hanım bunu hiç görmemiş olsun.
Tamam, tamam. Tamam da karşılığında ben de sizden küçük bir şey istesem ayıp olur mu acaba?
Ne isteyeceksin?
Hafta sonunda bir akrabamda kalacaktım. Neriman Hanım izin vermedi. Belki siz konuşursanız.
Konuşurum, konuşurum. O iş oldu bil. Kurtul bundan, kurtul. Hadi git at bunu. Kurtulalım, çıkartalım hayatımızdan bunu.
Kurtulalım, kurtulalım. Tamam.
Dikkat et, sana güveniyorum.
Tamam.
Arkanda delil bırakma sakın.
Bırakmayacağım. Tamam.
Allah'ım. Ben nasıl böyle bir hata yaptım?
Ev gibi.